Mesut! Mesut! Nerede? <laughs> Sen şu rezil rezil oyunculukla değil mi?
Buradayım sabahtan beri, kamufle olmuştum. Ne oldu bu on dakikalık halter kaldıran Metin Şentürk skecim bitti mi? Geçelim mi videoya?
Halter kaldıran Metin Şentürk skecini nerede izledin?
En son yetmiş iki yılında izlemiştim. Senin için bir dert var mı? Nerede Rıdvan abi?
Nasıl ya?
Sattı mı? Bu adama kimse demedi mi sen gelmezsen bu iş hallolmayacak diye? Abi bir profesyonellik bir şey, bu başka bir şey yani ya. Bu YouTube videosundan ibaret bir şey değil.
Oha güzel güzel.
İşimiz bu bizim, ekmek teknemiz bu bizim. Nerede bu adam ya?
Hayır, konuk Rıdvan abi miydi? Rıdvan abi senin de g***ne koyayım.
Tamam gel.
Sevgili arkadaşlar, Fruit Ninja üçteyiz.
Oha, bu üçlemenin sonu. Aa, süt, bal, yumurta. Gökyüzünde Fruit Ninja üç yazıyor.
Bir şey diyeceğim. Taş kağıt makas yapalım.
Ha?
Yenen başlayacak işte, ne? Taş kağıt makasta.
Ne bağırıyor?
Yenen büyük çekici alacak. Küçük çekiçte yenilen. Daha neyi anlamıyorsun? Zıbap zıbap zıbap.
<laughs> Zıbap zıbap zıbap.
Ayda! Ulan biz! Sevgili arkadaşlar, Fruit Ninja üç
Flüt Ninja diyormuş gibime geliyor benim niyeyse.
başlıyor.
Efendi gibi vurur onu.
Allah'ım hadi.
Ato anlıyorum.
Vur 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 vur.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ana! Ana bana ana bana kar geldi. Kar geldi, kar geldi. Kar bulamazsan yar geldi. Acı okey, acı okey yani. Acı okey, with the tennis, with the okey.
Yok artık ya.
Tutsana.
Ya düşseydi bu adam?
Rıdvan abinin peki her yerden çıktığı gerçeğini ne yapacağız? <laughs> Harbiden vursaydı ne olacak?
Sen niye bize şaka yapıyorsun? Ha?
Çünkü ben şakamatiyim.
Sen şakamatiksin. Sen şaka görmemişsin bak şimdi.
Şş.
Sen şakayı, sen şakayı görmemişsin.
Şş, tamam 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 tamam.
Senin var ya, senin var ya.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. O daha çocuk.
Şuraya bak ya.
Kaç yaşında o da?
Görmedim.
<laughs>
Görmedim.
Rıdvan abi, milyonların merak ettiği bir soruyu sana yöneltiyorum.
Mesut da direkt...
Nerelisin?
Niğdeliyim.
Niğde'nin en meşhur yemeği.
Sabah akşam patates.
Teşekkürler. Karantina nasıl geçiyor? Sen buraya niye geldin?
<laughs> Mesut çok iyi yakalıyor. Gerçekten Mesut bazı şeyleri çok iyi yakalıyor.
Misket limon.
Karantinam çok iyi geçiyor. Evdeyim.
Ya hepsini...
Dur Allah Allah Allah.
Telefonuma bir oyun indirdim.
Aha.
Telefonuma bir oyun indirdim, onu oynuyorum.
Bak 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 dur dur ya, reklam yapacak ya.
Ne oyunu söyle hadi bakayım.
Rise of Kingdom.
Rise of Kingdoms! Clovis! Madem öyle, patron o zaman bilmeyenler için bir Rise of Kingdoms'ı anlatalım seyircilerimize. Ha? Bildiğiniz gibi bugünlerde herkese numaralı strateji toplayıp unutmayın ve bir numara oyunu anlatıyorum ya.
Reklam, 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 reklam.
Gibi buydu değil mi? Sevdiğim sayede oyunu gerçekleşenlerle inşa edin.
Ne?
Girip
Oha, video direkt reklam mı?
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ha.
Ben de iyiyim. Duygu Özaslan hakkında ne düşünüyorsun Sunny Side Up'a?
Çok güzel.
Niğde'nin Sunny
Çok güzel mi? <laughs> Ya Rıdvan abi o Duygu Özaslan için sormuyor. Sana saylap mıdır nedir onun için soruyor ya. Kaç para?
Side Up'ası meşhurmuş. Doğru mu?
Biz hiç görmedik.
Neyi görmedin?
Sen ısrarla.
Rıdvan abi bu oyunu biliyor musun?
Evet biliyorum.
Anlat, anlat.
Nereden biliyorsun?
İlk iki seriyi izledim.
İlk iki seri.
İlk iki seri Amazon Prime'de vardı sadece. Var mı üyeliğin?
Hey be. elli kere söyleme dedim sana adamın.
Niye? Ne derdin var Jeff Bezos'la? Haciz mi yolladı evine? Senin Vestel televizyonunu ne yapsın lan Jeff Bezos?
Siktir git ya. Ki bir şey diyeceğim. Bu adam tertemiz gelmiş.
Gene küfüre mi başlamışlar, bana mı öyle geliyor? Sanki çok güzel ve küfürsüz videoları vardı en son.
Ertan tertemiz. Ben tertemizim. Bu üst baş ne?
Babacığım.
Ne bu halin?
altı milyar insan izleyecek seni.
Kaydırmalı geldim biliyor musun?
Sen iyice siyah zeytin gibi olmuşsun. Bu halin ne senin ya? Bak tut.
Abi.
Evet evet. Allah bence aptal yaratma günü falan gibi bir şey vardı herhalde.
Bir şey bu. Bu adam, bu adam benim beremi çaldı. Diyorum ki berem kimde?
<laughs> Ben sana boşuna Taylandlı hırsız maymun demedim.
Kur'an çarpsın. Instant, instant, instant replay'i koy. Elimden bir anda bere oraya gitti. Vallahi ben çıkarmadım. Vallahi ben çıkarmadım bereyi.
Sen var ya Aref'in taşyağısın. Biliyorum biliyorum.
Ya bak gene başlamışlar.
Kendim bebeğim.
Ne güzeldi son video.
Şimdi sıra sizin ikinizde.
Tamam.
Rıdvan abi çok kötü bir kumarbaz. Ben Rıdvan abiye gelen hacizleri biliyorum. Rıdvan abinin kırk bin lira yazılısı var hala Ataköy Nef'te.
Ne diyorsun ya? Altıncı, dokuzuncu icra.
Ya.
İki kere taahhüt verdin. E gidey. Sıçtım büyük sıçtım. Neyse toparlanır abi.
İyi ki şu olaylar oldu da yani icra icra gitme ya.
Preflop big blind attın da.
Yapsana taş kağıt makası, oyuna başlayalım.
Gel.
elli dakikadır başlayamadık ya.
Ne yapıyorsun?
Taşı.
Taşak kağıt makas demedi abi ya.
Taş.
Ama yok, kötü mizah abi. Böyle mizah olmaz ya. Yok ya, böyle mizah olmaz.